O adamları yakmak mı gerekir? Bakın bir delik bulmuşlar. Oradan kaçmaya çalışıyorlar. Karşıda sakallı, ellerinde sopalarla adamlar. Yanıyoruz diyor. Ya duman yanıyoruz. O dumanla ölmek felaketini ben yaşadım. Onun dramını biliyorum. Kadınlar, kadınlar, kızlar. Küçük küçük genç güzel kızlar. O oynamışlar, samah mama oynamışlar. Biz yanıyoruz diyor. Orospular yanın diye sopalarla karşı geliyorlar. Bunlar Müslüman. Neyin Müslümanı? Hiçbir dinde böyle bir olay yoktur. Ve bunları mazur gören bir devlet adamı, bakan da yoktur dünyada. Bir modeldir bu. Bu model, bu alçaklık modelidir bu. Çok ilginç bir olaydır. Bir otelin içinde mahsur kalmış, Türkiye'de bir ilde mahsur kalmış 60-70 insanı devletin kurtaramaması. Bu utancı duymuyorlar. Bütün devlet adamlarına söylüyorum. Bu utancı duymuyorlar. Şeriat isteriz diyen insanlar hakkında tahkibat açtıklarını söylemiyorlar. Yazdırmıyorlar. Ama diyorlar ki Aziz Nesin'in tahriki nedeniyle. Burada tahrik ön plana geçiyor. İnsanlar orada yığınlar 8,5 saat şeriat isteriz diye bağırdılar. Hiçbir bakan bunu dikkate almıyor. Arkadaşlar, Türkiye bir felakete gitmektedir. Ben bunu ilk kez söylemiyorum. Başıma bu olaylar geldi diye ilk kez burada söylemiyorum. Ben bunu yıllardan beri yazıyorum. Son kez de içinde bulunduğum, mensup olduğum gazetede her gün başmakalede yazıyorum. Türkiye felakete gidiyor. On binlerce veya yüz binlerce bu yığın şeriat isteriz diye bağırıyor ve devlet sesini çıkarmıyor. Aziz Nesin suçludur diyor. Bu açık açık söylüyorum ki alçaklıktır. Yazın bunu, beni mahkum etsinler hiç olmazsa böylece. Ben rahatlayayım. Bunlar sözcükleri bulun lütfen yani. Sözcüklerde hangi sözcükler layıksa bu adamlara onları söylemeniz gerekir. Basın olarak siz de sorumlusunuz ve siz de suçlu olacaksınız. Ve devlet adamına da, hükümet adamına da, bakana da, başbakana da, efendim ve Cumhurbaşkanı da inandınız. Hepsi yalan söyledi bu olayda. Burada en önemli dikkat edecek nokta, İslamlık istiyoruz, şeriat istiyoruz diye 8,5 saat gırtlakları patlayana kadar bağıran insanlardır.